Evet arkadaşlar, herkese merhaba.
Var mı tartışıyor?
Videomuza kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir önceki vlogumda işte Ormanya'da kapatmıştım. Yok, Ormanya değil, Sapanca Gölü'nde kapatmıştım. Ondan sonra biz karayollarında kaldık. Orası da gayet güzel de öneriyoruz.
Ama ilk gelende biraz daha iyi sanki, değil mi?
Oradan sonra bugün kaldık. Bugün İstanbul'a geçeceğiz.
Noktayı koymuyor adam.
Sakarya'dayız şu anda ve sabah kahvaltısına geldik.
Nerede?
Yazıcılar Otel Restoran Maşukiye'de.
Ya bunun şeyi yok, o sünmesi yok.
Bunu arayabilirsiniz.
Ne diyorum, bunun sünmesi yok.
Gerçekten biz aşırı beğendik. Fiyatı gayet makul. 7 yaş altından zaten almıyor. Ela ve Feyza'dan almadı. Berkay ve bana da 60 lira ödüyoruz. Diğer kişiler tam porsiyon kaç liraydı? 125 miydi? 125 TL ve sınırsız. İstediğiniz her şeyden tekrar gelebiliyor. Biz tabii ki gömledik. O yüzden gelirseniz buraya gelmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, şu anda plaj şemsiyesinden cam terasa çıkacağız. Çıkıyoruz yani. Cam terasa geldik. Yağmur yağdığı için maalesef şemsiyemiz.
Ya siz nereye geliyorsunuz oğlum, manyak mısınız? Siz nereye geliyorsunuz? Ben size dur demiyor muyum? Ben size dur demiyor muyum oğlum? Ne olacak?
Gel buraya gel, bağırma.
Yürü yürü benim.
Çok yağmur yağıyor.
Ejderhanın nefesine 50 lira diyor ya.
Ejderha nefesin o.
Öğrenci 15. İsmail.
Arkadaşlar, öğrenci 15,
Gir. Gir gir.
diğer türlü 20 TL. Şu
Girin girin.
şimdi biletleri alıyoruz. Bilet aldık mı?
İşte.
Bilet hangisi?
Jeton var, jeton.
Aa, bakayım. Aa, jeton.
Ela'yı almasalar mı?
Almadım ya Ela'ya.
Artık ya. Bineceğim.
Gel gel.
Bilme yok.
Şimdi buradan geçeceğiz jetonlarla.
Sen alttan geç Ela.
Alttan geçiyor çocuklar. Jetonsuz.
Gel. Sen alttan geç. Alttan geç.
Dur atayım.
Dur bir tane at. Bir saniye Yasemin. Bak. Şu gördün mü bak. Dur Ela'cığım. Dur.
Bundan.
Diğeri nerede?
Ne? Abi.
Aa evet annem.
Aa!
Yaprak böceği.
Hadi hadi yağmur tutuyor.
Ay özür dilerim.
Altına gidelim. Hayır atmıyorum ben. Yasemin.
Bayağı yağmur yağıyor.
Tam yağmurlu havada. Çekiyor mu videoya?
Evet. Ay şuraya bakın, bu ne?
Aa,
<laughs> Şimdi cam terasa giriyoruz.
Dur gel Berra.
çok güzelmiş ama.
Dur.
Çok yağmurlu havada yakalan. Orada o kadar fazla oturmasaydık olacaktı anne.
Fotoğraf bir şey olmayacak ama. Video.
Evet. Hayır, yeri de göremiyoruz.
Gözüküyor gözüküyor.
Hani?
Aa Ela, Ela bak şimdi Ela bak.
Şurada şurada bak şurada.
Allah.
Ela am. Dur ben de video çekeceğim.
Neye bakayım? Neye bakayım?
Arkadaşlar.
Yere yere.
Yere bak. Ay.
Aa! Ela şuraya bak.
Berra gel. Berra.
Ne oldu?
Yağmura girme.
Dur bakayım bir de ben şu videodan çekeyim. Meşhur video. Dur dur dur.
Arkadaşlar sizin için. Aa! Burada kamera şey olmamış. <gasps> Ay! Allah! Ve Tata. Şurada göl var.
Oo, telefonu dışarı çıkartmayın.
Aa, yağmur geldi.
Buraya gel, şuraya gir, şuraya gir ya. Oo, Sapanca'ya bak.
Ya çok kötü çekiyor. Ha.
Ormana bak ya. Şu tarafı çek Berra.
Ya bir susun
Şurada göl var.
Tamam tamam.
bakalım ya bir. Amma da bir şey yapayım dedim.
Yere bak. Arkadaşlar, herkese merhaba. Biz şu anda yoldayız. İstanbul'a doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar bakın ben de varım.
Ela da var. Ve en son cam terası açmıştım. Orası gerçekten soğuktu. Yağmur falan yağmıştı.
Çok fazla soğuk.
O yüzden şu an uykuluyum ve İstanbul'a yavaştan geliyoruz. İlk önce Kurtköy'e gideceğiz. Murat abilerin yanına. Ondan sonra artık bilmiyorum. Bu şekilde gidiyoruz.
Şey miymiş ya, yabancı mıymış orijinali? Seyfo'nun müziği.
Bunlar da yabancı müzikleri yapıyor.
Arkadaşlar Sefo'nun
Ama size bir şey diyeceğim. Biz şu an şarkı açtık. Bilmem ne, bilmem ne açtık. Bunlar da arabada.
şöyle
Bunlar da yabancı şey yaptı. İlla Sapanca'ya bir sürü yabancı geldi diye buraya da şeyler yapmışlar ya.
şu an
Yabancı şarkıları bu ne ya?
şimdi
Gerçek ama. Arkadaşlar gerçekten gerçek ya. İnanmayanlara.
şu an arkadaşlar şöyle bilmem bir şarkısını biz yabancı müzikler dinliyorduk. Bilmem bir şarkısının yabancısı çıktı. Ben de acaba Sefo yabancısına uyarlamış. Umarım telif atmaz.
Hep sen yanımda vardın. Aa, günlerdir hissettim bu şey, ben yanımda kaldım. Bilmem ne. Bir Türkçe bir yabancı oldu herhalde, düet yapmışlar.
Arkadaşlar ben 8 yaşındayım. Ama sen şu an benim ablam kar abileri
Burada böyle alışveriş merkezi var.
Dövme yok o.
Ve Kurtköy'e geldik.
Ne? İstanbul.
Kurtköy.
He, anladım. Kurtköy'den sonra aa doğru ya, Yakup Güller'inde havuz da var.
Aa,
Ha, gerçekten var.
Önce bir soralım da mesela.
Anne Yakup
kapalı havuzu var sanırım.
Yarın girebilir miler diye sorarız, oldu mu?
Evet.
Önce bir sorarız Murat abi.
Ben size ne dedim, var demedim.
Var ama bir sorarız diyorum neymiş.
Konuşuyor. Kurtköy gişelerine geldik.
Kurtköy ve Pendik yönüne doğru çıkıştan çıkın. Sonra Ankara Caddesi istikametine doğru sağdan gidin.
Gösteremedim.
Ama Yakup çok ünlü.
Bakın şuraya. Burada bir sürü kamera falan var.
Ay kafanı açıyor mu canım?
Şuradan dönmüyor muyuz?
Ama.
Ay susuyor. Servis şimdi geldik. Çok az bir yolumuz kaldı.
Ben uyudum. Sonra geri kalktım.
Neyse artık.
Ya ama uyudum dedim.
Tamam ya. Uyu.
Daha demin şurada yatılan kimdi? Bendim.
Tabelaları takip ederek ara mahallelere bile.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ama yani her zaman tabelaları.